Covid-19 salgını nedeniyle evinden çıkamayan, yaşlı, işini terk etmiş böyle vatandaşlarımızın çok olduğunu gördük ve buna istinaden yardım kampanyası başlattık. Pazarcılar Odası olarak ve bütün esnaf arkadaşlarımız olarak, pazarcı olarak
Tüm dünyada olduğu gibi Edirne'de de Covid-19 salgını sebebiyle birçok iş yeri kapandı. Birçok vatandaş işsiz ya da maaşsız kaldı. Bunu göz önüne alan Edirne Pazarcılar Odası yönetimi ve pazarcı esnafı ihtiyaç sahibi 100 aileye gıda ve erzak yardımı yapma kararı aldı. Edirne Pazarcılar Odası Başkanı Şeref Hasır, eskiden pazar yerlerine çıkma malları almak için çok az kişinin geldiğini söyleyerek son günlerde bu sayıların arttığını belirtti.
Ülkemizde bulunan korona virüsü salgını sebebiyle insanların ihtiyaçları çoğaldığını gördük. Eskiden pazara 3-5 arkadaşımız çıkma malları almak için geliyordu. Şimdi çıkma mal isteyenler çoğaldı. Biz de bunu göz önünde bulundurarak Pazarcılar Odası olarak bir yardım kampanyası düzenlendik. 100 tane ailemize gıda ve erzak ve sebze meyve yardımı yapmaya karar verdik. Gerçek ihtiyacı sahibi olan insanlara bu yardımı yapacağız. Özellikle 65 yaş üstü kimsesiz insanlara yapmaya çalışıyoruz. Allah yapmış olduğumuz yardımları kabul etsin.
Edirne Pazarcılar Odası Başkan Vekili Murat Yüksel de bu zor günlerde pazarcı esnafı olarak halkımızın yanında olmaktan gurur duyuyoruz ifadelerini kullandı.
Covid-19 salgını nedeniyle evinden çıkamayan, yaşlı, işini terk etmiş böyle vatandaşlarımızın çok olduğunu gördük ve buna istinaden yardım kampanyası başlattık. Pazarcılar Odası olarak ve bütün esnaf arkadaşlarımız olarak, pazarcı olarak ihtiyaç sahiplerini belirleyip herkesin evlerine kuru bakliyat, meyve, sebze, her türlü ihtiyaçlarını evlerine kadar teslim edeceğiz. Bu zor günlerde pazarcı esnafı olarak halkımızın yanında olmaktan gurur duyuyoruz.